Ahkâm kesmeyelim dini konularda. Sevgili dostlar, din adına konuşurken vahiyden destek almadan konuşmamamak gerekir. Değilse konuşulanlar zandan veya yalandan ibaret olabilir. Varsa bu konuda bir iddia, bunun da bir bilgiyle, bir delille, bir kitapla olması gerekir. Bilelim ki bizler dinin sahibi değil, dinin aidiyiz. Dinin sahibisi Allah'tır. Bizler dinin aidi olmayı bırakıp da dinin sahibi gibi hareket etmeye kalkanlara der ki Allah bu konuda, Bismillah. وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ. Dillerinizi yalana alıştırarak Allah'ın hüküm indirmediği konularda şu helaldir, bu haramdır demeyin. Değilse Allah'a büyük bir iftira etmiş olursunuz. Allah'a iftira edenler ise kurtulamazlar der. Ayet böyle der demesine de sanki bu ayet bize demiyor da indiği dönemin Mekke müşriklerine, indiği dönemin ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyanlarına muhatap alıyor gibi kabul edip kendimiz elimizi yıkayıp bir kenara çekilir. Bu ayetteki muhatap olarak hiç kendimiz üzerimize almayız her ne hikmetse. Dinde helal ve haram yetkisi koyma adına. Bilelim ki dostlar, Allah'ın hüküm indirmediği konularda Allah'a iftira etme anlamına gelebilecek şekilde kişilerin helal ve haram değerlendirmesinde bulunması yasaktır. Zira din adına helal ve haram koyma yetkisi sadece Yüce Allah'a aittir. Helal ve haramı Allah koyar. İnsanlar ise yasaklar koyar. İnsanların koyduğu yasaklar yarın değişebilir. Nitekim 2020 Covid döneminde konulan yasakların bugün yasak olmaktan çıktığı gibi. Şayet insan da helal ve haram koymaya kalkarsa kafasına göre, bunu yapanlara der ki Allah ilahi kelamında, Kul Allahu ezine leküm. Allah mı size izin verdi ki kafanıza göre şu helaldir, bu haramdır diyerek em alallahi tüfterun. Allah'a büyük bir iftirada bulunuyorsunuz der.
Onun için nebilerde dahil olmak üzere hiç kimsenin Allah'tan bağımsız bir şekilde helal ve haram koyma yetkisinin olmadığını görüyoruz ilahi kelamda. Durum böyle olunca imamların, tarika şeyhlerinin, hacıların, hocaların, şıhların içtihat yaparak Allah'ın kitabında bulunmayan bazı yeni haramlar koyabilecekleri düşünülebilir mi? Asla. Asla. Onlara böyle bir yetkiyi atfetmek ve bunun sonucunda onların söylediklerini sorgusuz, sualsiz olarak kabul etmek, onların hükmünü Allah'ın hükmü gibi kabul edip ona göre hareket etmek, Tevbe suresinde 30-31. Ayeti kerimelerinde izah edildiği Adi bin Hatem örneğinde olduğu gibi o zaman onları Rab yani ilah etme anlamına gelir. Allah muhafaza. Onların helal kıldığını helal, haram kıldığını helal belleyenler Adi bin Hatem örneğinde olduğu gibi onları Rablık konumunda görmedir. Efendimizin uyarısı neticesinde onları. Ya Resulallah biz onları Rab edinmiyorduk ki sözüne Efendimiz demiştir ki onların helal dediğini helal, haram dediğini haram bellemiyordunuz. Evet, işte bu onları Rab edinmektir der Efendimiz. Onun için sevgili dostlar, yaşadığımız hayat serbest ve yasak ya da helal ve haramlardan ibarettir. Serbest ve yasak olan beşeri otoriteyi temsil eder. Helal ve haram ise ilahi otoriteyi temsil eder. Rolleri değiştirmemek lazım. Allah'tan rol çalmamamak lazım. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki, helal Allah'ın kitabında belirlediği, haram da Allah'ın kitabında belirlediğidir. Onun susup bir şey söylemediği ise Allah'ın bağışladığıdır der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da tebyin yani açıklama görevi gereği Allah'ın helal ve haram kıldığı şeyleri insanlara açıklar. Tebyin yani peygamberlerde bulunan Peygamberlerin görevleri gereği bu açıklamayı yapar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve diğer nebilerde. Sevgili dostlar, bilelim ki helal dairesi haram dairesine göre çok daha geniştir. Helaller daha geniştir. Çünkü eşyada asıl olan ibahadır. Yani serbestliktir. Bir şeyin hükmü bilinmiyorsa o şeyin helal olduğuna hükmedilir. Çünkü madem ki her şey insan için yaratılmıştır, o zaman insan için yaratılan şeyler de insana Allah haram kılmamışsa, hüküm olarak belirtmemişse onun helal olduğuna hükmedilir. <coughs> Helallere haram demek, haramlara helal demek de hayatı zorlaştırır ve hareket alanlarını daraltır. Ve insanlar pek çok şeyi yapmak zorunda oldukları için helallere haram demek, insanları haramı bile bile yapma noktasına getirtir. Ve işin kötüsü de böylece insanlardaki haram hassasiyetleri azalır. Haram hassasiyetleri azalınca da haramlar sıradan, rutin bir şey gibi görülmeye başlanılır. Sıkıntısı burada bu. Onun için sevgili dostlar, Allah Kur'an-ı Kerim'inde ilahi kelama baktığımız zaman haramları helal sayanlardan daha çok, helalleri haram sayanlara daha kuvvetli ikazlarda bulunur. Helalleri haram sayanlara daha azarlar nitelikte ayet-i kerimeler vardır. Mesela Tahrim suresinin ilk ayetinde Bismillah, Ya eyyühen nebiyyü lime tuharrimu ma ahallallahu lek denir. Ey Nebi, sen eşlerinin gönlü olsun diye Allah'ın helal kıldığı şeyi niçin haram ediyorsun der. Mesela ey müminler, Allah'ın tayyip yani temiz kıldığı şeyleri haram kılmayın ve bu konuda haddi aşmayın der Allah. Mesela Allah, Allah'ın kulları için yarattığı güzellikleri ve temiz rızkı kim haram kılabilir ki der.
Bu ayet-i kerimeleri çoğaltabiliriz. O zaman bu ayeti kerimelerdeki ilahi ikazlara, bu uyarılara, bu uyarılar bize yetmeyecekse, bu uyarılar dini konularda ahkam kesilmemesi gerektiği noktasında bize yetmeyecekse ne yetecek Allah aşkına? Allah bu konuda böyle yaparsanız Allah'a iftira etmiş olursunuz diyor. Allah'ın serbest bıraktığı alanları daraltıp helal ve haram yetkisi koymaya kalkanlara. Dostlar, bilelim ki aslında helali haram kılmak da, haramı helal yapmak da Allah'ın hükmüne karşı gelmektir ve bu büyük bir günahtır. Tekrar edelim. Helali haram kılmak da, haramı helal kılmak da Allah'ın hükmüne karşı gelmektir ve bu Allah katında büyük bir günahtır. Allah'a iftiradır. Allah'ın söylemediği konularda Allah dedi diyerek Allah'a iftirada bulunmaktır. Onun için sözümüzün sonunda bir kez daha tekrar ederek söyleyelim ki helallere haram demek hayatı zorlaştırır, hareket alanlarını daraltır ve insanlar pek çok şeyi yapmak zorunda kaldıkları için o zaman haramları bile bile yapmaya başlarlar ve böylece insanlardaki haram hassasiyetleri azalır ve haramlar sıradanlaşmaya başlar. Efendimizin sözü, helal Allah'ın kitabında belirlediğidir, haramlar da Allah'ın kitabında belirlediğidir. Allah'ın susup konuşmadığı bir yerde ise Allah'ın onu bağışladığıdır der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizleri haddini bilenlerden ve haddini aşmayan kullarından eylemesi duasıyla inşallah. Selametle.